Merhabalar. Hindistan cevizimizi kırmadan önce üst tarafındaki 3 tane delik bölgesinden tornavida, türbüşon veyahut kesici bir aletle deliğimizi deliyoruz. Sonrasında içindeki suyunu boşaltmamız gerekiyor ki Hindistan cevizimizi kırdığımız zaman suyu sağa sola saçılmasın. Suyu da biraz lezzetlidir ama ağır oluyor. İsteyen içebilir, isteyen içmeyebilir. Delik açıldıktan sonra suyunu bir kaba güzelce boşaltalım. Hindistan cevizleri Survivor'la beraber hayatımıza girdi. İnsanlar orada kokonat yiyor. Hayatını orada kokonatla sürdürmeye çalışıyor. Tabi ev ahalisi olarak da insanlar acaba bu kokonatlar, Hindistan cevizleri nasıldır, tadı nasıl, ona bakmaya çalışıyorlar. Biz de bunu test ettik ve gördüğünüz üzere bir çay bardağından fazla su bize kaldı. Kokonatı, yani Hindistan cevizini kırmak için ilk önce keser, çekiç gibi veyahut bıçağınızın ağız kısmı değil de kesen ters tarafıyla çevresine bu şekilde daire çizdirerek, döndürerek vuruyoruz. Hafif güç uygulayarak vuruyoruz. Sonrasında kokonat çatlamaya başlıyor ve aynı dairesel etkide de kırılma başlıyor. Gördüğünüz üzere hemen sol taraftan kırılma başladı ve açılıyor. Kokonatımız ortada, bembeyaz ve sulu, nemli. Bunu kıtır kıtır yiyebiliriz.